Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir test içeriğiyle sizlerle beraberim. Bu haftanın test otomobili hemen bu arkamda gördüğünüz berrak mavi rengiyle bana merhaba diyen yeni makyajlı Volkswagen T-Cross. Volkswagen T-Cross makyajlandı ve bir milyon dört yüz doksan üç bin T L'den başlayan fiyatlarla Türkiye'de satışa sunuldu arkadaşlar. Ee, üç donanım paketiyle geliyor artık. Bu gördüğünüz R-Line, yani yeni donanım paketi ve en dolu olan versiyon. Aynı zamanda en sportif olan da versiyon tabii ki. Motor seçenekleri ise, e, de ise sadece tek bir seçeneğimiz var. bir sıfır T S I yüz on beş beygirlik bir küçük turbo beslemeli makina. Bu otomobili isterseniz altı ileri manuel, ki kim alır bilmiyorum bu devirde. Ama yedi ileri D S G, ki benim otomobilim, test otomobili de bu şekilde. yedi ileri D S G otomatik şanzımanla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arka yaşam alanı da bence gayet güzel. Tabii ki bir B segment otomobil olduğunu düşünerek bunu size söylüyorum. Güzel derken yani rahat, fena değil. Ee, ve şöyle bir güzellik var. Arka bagaj hacmini birazcık daha büyütmek istiyorsanız hemen şuradaki bir mandal aracılığıyla otomobilin arka koltuklarını daha da öne konumlandırabiliyorsunuz. Böylece daha fazla bagaj hacmi elde edebiliyorsunuz. Bu da modülerliğe, modülerliğe kesinlikle bir katkı sağlamış. Arkada iki tane Type-C çıkışımız var. Burada yine böyle bir eşya gözü koymak için bir alanımız söz konusu arkadaşlar. Buradaki eşya gözü bardaklık alanı da, kapı içi cepler de gayet geniş. Ama malzeme kalitesi arkada bu düzeyde, ben bir şey demeyeyim. Keşke bir sunroof olsaymış. Arkada herhangi bir kolçak vesaire yok ama hani, e, çok da büyük bir şaft tünelimiz var bu arada, hemen onu da söyleyeyim. Ama arka yaşam alanı genel olarak yeterli sayılabilir. Çünkü bunun bir şehir S U V'si olduğunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi otomobille sürüşe çıkıyoruz ve size sürüş sırasında Volkswagen T-Cross'taki değişimleri, gelişimleri, neler değiştiğini, nelerin farklılaştığını, otomobille ilgili detayları, e, sürüş sırasında anlatacağım. Haydi bakalım yola çıkalım. Volkswagen T-Cross'un direksiyonundan hepinizi selamlıyorum. R-Line donanımlı T-Cross'un e, size neler vaat edebileceğini anlatmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar Volkswagen T-Cross, Volkswagen markasının B segmentte yer alan, yani küçük segment, küçük kompakt segmentte yer alan S U V modeli. Bu otomobil zaten uzun bir süredir Türkiye pazarında zaten vardı biliyorsunuz ama bu sene, yani şu anda Şubat ayı itibariyle bir makyaj operasyonuna tabi tutuldu ve makyaj operasyonuyla yenilendi. Bence de gayet de güzel oldu. Neden? Çünkü bu makyaj operasyonu sonrası otomobilin bence burada albenisinin kesinlikle arttığını ben söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Bir albenide artış var, özellikle tasarım anlamında. Otomobilin değişen ön ızgarası, I Q Light, L E D Matrix far seçeneği bu R donanımla gelen. Onun dışında yine arkaya baktığımızda yeni far tasarım, stop tasarım detayları ki siz şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu otomobilin güncellemesinin bu otomobile yarayacağını düşünenlerdenim açıkçası. Tasarım detaylarına baktığımızda zaten tam bir B segment otomobil olduğunu birebir hissettiriyor. dört bin yüz otuz beş milimetre uzunluğunda bir otomobil T-Cross. Volkswagen ürün gamında zaten şöyle düşün, işte T-Cross, T-Roc ve Tiguan diye böyle yukarı çıkıyor. Sonra Touareg falan gibi. B segmentinin yer aldığını boylarıyla, ebatlarıyla, sürüş pozisyonuyla, sürüş dinamizmiyle de bayağı bir açıkçası belli eden bir model Volkswagen T-Cross. Ben mesela T-Roc'tan daha çok beğeniyorum bu otomobilin tasarımını. Ama kimi e, takipçilerim de Instagram'dan yazıştığımda hani T-Cross değil de ben T-Roc'u daha çok beğeniyorum diyorlardı. O da bir seçenekti, o da olabilir. Yani sonuçta biliyorsunuz ben her zaman söylerim, tasarım göreceli arkadaşlar. Otomobilin genel tasarım hatları bu R-Line donanım paketiyle ki üç donanım paketiyle satın alabiliyorsunuz. üç donanım paketi demek bize burada e, işte Life giriş donanım, onu altı ileri manuelle de alabiliyorsunuz. Yani bu otomobili manuel kim alır bilmiyorum. Artı işte sonra da Style ve bu gördüğünüz e, R-Line yani Volkswagen ürün gamının sportif seçeneğiyle de bu otomobili tercih edebilirsiniz. Ama şu var, hani e, Life aldığınızda yani giriş donanım seviyesi bile fiyat bir milyon dört yüz doksan üç bin T L. Hele bir de bu otomobil yani birebir bu otomobili almak isterseniz e, işte berrak mavi rengiyle metalik aynı otomobili almak istediğinizde tabi burada fiyat bir milyon sekiz yüz doksan bin T L gibi bir rakama çıkıyor. Hani e, bu fiyatın ben açıkçası yüksek olduğunu düşünüyorum. Bir B segment S U V'ye için, hatta hani şöyle düşünün, e, hani bu fiyatlara bazı markalarda böyle D segment falan alıyorsun yani. O derece yüksek bir fiyat. Ama tabii e, fiyatı ben koymuyorum. Fiyat çalışmasını da ben yapmıyorum. O yüzden ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. Fiyatı, bu otomobilin fiyatın yüksek olduğunu e, söylemek istiyorum. Neyse şimdi gelelim otomobilin nelere hitap ettiğini, hangi kesimlere. Bir kere otomobil çok net bir şekilde birçok kesime hitap ediyor. Neden? Bir, üniversiteye başlayan kızınıza, oğlunuza alabilirsiniz. Eşinizi alabilirsiniz, çocuğunuzu alabilirsiniz. Anneniz, babanız kullanabilir. Yani hani o kadar geniş bir spektrumdaki bir müşteri kitlesi olabilir ki bu otomobilin. Neden? Çünkü A noktasından B noktasına sizi burada bir Volkswagen kalitesi tabii ki var. Volkswagen kalitesi ve rahatlığıyla beraber bu otomobili götürmeye çalışıyor. Demiştim üç donanım paketimiz var. Bu donanım paketlerinden bu gördüğünüz en dolusu R-Line. Zaten tasarım detayları da R-Line'e özgü detaylar. on sekiz inç alaşım jantları gördünüz. on sekiz inç alaşım jantlar da son derece sportif duruyor. Otomobile yakışmış. T-Cross'un motor kaputunun altında ise tek bir motor seçeneği var. bir litre yüz on beş beygir. Bu yüz ondu, yüz on beş beygire çıkartılmış gücü. Belli e, oynamalarla.
yüz on beş beygir gücünde iki yüz Newton metreye kadar da tork üretebilen ki hani bu otomobil için hayli hayli yeterli. yedi ileri D S G şanzımanla da satın alınabilen ki bu otomobil o şekilde. Ama giriş seviyesi de demiştim, altı ileri manuelle de alınabiliyor. E, turbo benzinli üç silindirli bir motor var arkadaşlar. E, bu motor zaten bildiğimiz de bir motor. Hani aşina olduğumuz bir motor. Küçük hacimli, mini minnoş ama e, gerekli yerde de gerekli performansı size rahatlıkla bence sunabilen bir otomobil. Ha, tabii ki siz çok yüksek performans bekliyorsanız bu otomobilde o yok. Ama mesela dört tane sürüş modu var. Eco, Normal, Spor ve Individual diye. Burada spor modunu aldığımda otomobil tabii özellikle devir çevirmede birazcık daha nazlanıyor ve hani şöyle bas basıyorum. İşte ne uçuyor ne kaçıyor ama gidiyor. Hani böyle enteresan da bir şey söylemek istiyorum bu otomobille alakalı. Nasıl diyeyim? Tam böyle işi tam detaylı anlatmak istiyorum size sürüşünü. İşte direksiyon iyi. Direksiyon tepkileri de güzel. Yüksek bir sürüş pozisyonu var. Ön kaputu görüyorum. Her tarafıma hakimim. Sunroof keşke olsaymış ama yok. Arka açılarım güzel. Hani görüş açılarımda bir sıkıntı yok. Zaten küçük bir otomobil baktığımda. Küçük ama içi küçük değil yani, onu da söyleyeyim. Hani içi küçük değil, ona birazdan değineceğim. Sürüş modlarında spor modu aldığınızda tabii birazcık daha otomobil böyle gitmeye çalışıyor. Ya da normal modu alıyorsunuz. Normal modda da e, bence bu D S G şanzımanda şöyle bir sıkıntı var. Özellikle düşük devirlerde, yani bir iki düşük viteslerde, özür diliyorum. Böyle biraz bir miktar kararsız olabiliyor sanki gibime geldi bana. Bir de tabii böyle alt devirler biraz cansız. Şöyle bir sizi şey yapıyor. Şöyle bir ittiriyor gibi. Böyle hadi abicim, hadi abi yürü falan diyorsun. Sonra tabii turboyu açıyor ve gayet güzel bir şekilde ilerleyebiliyor. Volkswagen T-Cross arkadaşlar. sıfır yüz on nokta üç saniye bu otomobilde. Zaten bu veri bile hani normal bir veri, yani böyle çok ölü bir veri değil açıkçası. Bu kadar yavaş hissettirmiyor ya. Yani şimdi bakın bastım. Ses nasıl ama? üç silindirli var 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 var. Var bak bak. Şöyle bir şöyle bir hızlı girelim. Şöyle bir hızlı girdiğimiz hızlı girdiğimiz zaman tabii birazcık şey yapıyor hani. Birazcık korkutuyor. Korkutmuyor da değil yani. Korkutmuyor da yani aman abi diyorsun. Ama bir Volkswagen rigidliği, Volkswagen sürüşü ve sertliği bu otomobilde var. Bence e, fena değil ya. Yani güzel yürüyor. Sürüş böyle tam Alman sürüşü, Volkswagen sürüşü var ya arabada. Enteresan. Neyse. Şimdi on nokta üç saniyede sıfır yüz yapabiliyor. Onun dışında hazır bu hızlarda giderken şu an yüz beş kilometreyle gidiyorum. İzolasyon, bir miktar yol sesi var. Hani e, Rüzgar sesinden ziyade bir miktar yol sesi var otomobilde. yüz doksan iki kilometre saatte maksimum hıza çıkabiliyor ki ama bu otomobillerle o hızlara zaten çıkmamak gerek bence. Hani bence böyle makul, sakin kullanım hızı ki hatta direksiyondan da müdahale edebiliyorum otomobili bu D S G şanzımana. Şu anda yedi ilerideyim. yüz ile giderken size şunu göstereyim. doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, yüz. yüz ile giderken otomobil işte iki bin devir gibi gidiyor. Öyle düşünebilirsiniz hani. yüz ile giderken şöyle iki bin devir gibi gidiyor. Tabii düşük vitesi seçtiği için, hani nasıl diyeyim, düşük devri, yani devir otomobil özellikle eko moddayken, şunu göstereceğim. Erken vites değiştiriyor. Deviri çabuk bırakıyor ve böylece hani yakıt tüketimine biraz katkı sağlamanızı destek oluyor size. Hani böyle bir ekonomi odaklı bir sürüş için sizi böyle bir e, ittiriyor. Burada normalde bence gayet makul ya yeterli otomobili kullanırken. Şimdi fabrika verisine baktığımızda tüketimde burada beş nokta sekiz, beş nokta dokuzlar var ama ben e, açıkçası üç gün boyunca İstanbul'da işte şehir içinde, şehir trafiğinde sağa sola giderken işte arada Tem'e çıktım, otoyolda biraz bastım ettim. Biraz gazını. Bir ara Kadıköy'den Çekmeköy'e gittim. Ee, hani bu minvalde kullandığımda işte ben yedi litrelerde falan gezdim bu otomobili. yedi sekiz bandında. Hani yakıt tüketim verisinde ben gerçekçi ve olduğunu düşünüyorum bu şekilde. Ee, tabii düşük hacimli olmasının bir avantajı da burada bence vergi avantajı var tabii ki. Vergi, e, vergiye geldiğimiz zaman otomobil tabii çok küçük bir motorla geldiği için hani sadece bir litrelik bir motor var. Burada bir vergi avantajınız oluyor bu otomobili satın aldığınızda. Peki hadi gelin birazcık da iç mekana da değinelim. Şimdi otomobilin güncellenmesiyle iç mekanda da belli değişiklikler oldu. Ne gibi oldu? İşte R-Line geldi. R-Line donanıma özgü koltukları zaten görüyorsunuz şu anda ekranda. Onun dışında otomobildeki bakın şöyle malzeme kalitesi ve malzeme kalitesinde bir iyileştirmeler var. İyileştirme bu da gerçekten iyi hissettiriyor. Klasik bir Volkswagen direksiyonumuz var. Böyle güzel deri kaplı, bakın şöyle et, ele güzel de oturuyor. Hemen R-Line logomuz, R logomuz burada yer alıyor. Dijital bir gösterge tablomuz var. Takibi son derece kolay ve nefis. Bunu çok beğendim. Volkswagen bu işleri güzel yapıyor. Ve aynı zamanda tabii ki benim de beğendiğim yine Volkswagen'in, Volkswagen grubunun yani V A G grubunun bu işleri güzel yaptığını da düşündüğüm bir multimedya ekran var. Kablosuz Apple CarPlay vesaire çalıştırıyor. Ee, son derece basit kullanıyor. Rahat kullanılan bir ekran. Hani şurada menü sekmesine geleyim. Hani gayet çözünürlük, kalitesi vesaire, hızı gayet yeterli ve güzel. Bu güzel bir ekran. V A G grubu bu işi güzel bir şekilde başarabiliyor diye düşünüyorum. Onun dışında genel malzeme kalitesi hissi bence hiç fena değil. Kablosuz şarjımız var. Anahtarsız giriş çalıştırmayla giriyorum. İşte vites topuzumuz hala eski. Burada vites seçici yok. Böyle bir vites topuzu hala devam ediyor. Start stop tuşumuz var. Sürüş modlarını değiştirebildiğim bir tuş var. Onun dışında koltuklarımız elektrikli değil. Hiçbir tarafta.
Ama solda ve sağda koltuk ısıtma var. Ayrıca e, bu donanım paketinde tabii ki. Ayrıca e, çift bölgeli bir elektronik klimamız var arkadaşlar. Arkaya geldiğimizde de arkadaki yaşam alanı da bence burada beklentileri gayet e, karşılayabilecek düzeyde. Tabii ki çok uçuk kaçı, yani çok böyle geniş hissettirmiyor ama son derece yeterli ve makul bir arka yaşam alanı bu otomobil sunabiliyor bence kullanan kişiye. Direksiyon üzerinden belli yine ayar, bu ekran ayarlarını bu direksiyon üzerinden yapabiliyorum. Ayrıca bir adaptif hız sabitleyiciyle geliyor. Mesafe takipli. Bunu da yine bunun ayarlarını da direksiyon üzerinden organize edebiliyorum. Ayrıca bu otomobilde tabii Travel Assist diye bir özellik var. Bu Travel Assist özelliği ne? Ee, işte Lane Assist ve hız uyarısı gibi böyle belli asistanlarla size destek oluyor. İşte kör nokta uyarısı sistemi var, çarpışma uyarı var, ıvır zıvır var. Yani baktığımda güvenlik ekipmanları olarak da gayet dolu olarak gözüken bir otomobil satın alıyorsunuz. Bir T-Cross satın aldığınızda. Otomobili her kapatıp açtığınızda bu Lane Assist, yani şerit takip, şeritte tutma asistanı açık çıkıyor. Ama isterseniz siz kendiniz kapatabiliyorsunuz buradaki tuşa basarak. Kapı içleri çok dikkatimi çekti. Gayet geniş, böyle büyük kapı içinde cepler var otomobilde. Ayrıca şöyle torpidomuzu açıp bakalım. Yine torpidomuzda da yani makul sayılabilecek bir torpido var. Yine aynı zamanda kolçak var. Kolçak hem ileri geri hem de yükseklik ayarı var ve içinde de belli bir saklama alanı ile geliyor. Hadi şöyle biraz gazlayalım. Biraz daha size göstereyim. Sesini dinletiyorum ve ben susuyorum. Hadi. Yani e, güzel devre aldı mı araba güzel yürüyor. Onu söyleyeyim. Hani devre aldı mı T-Cross son derece güzel ve verimli bir şekilde yürüyebiliyor. Burada performans beklentilerini bence gayet rahat bir şekilde karşılayabilecek bir otomobil. on saniye, on nokta üç, sıfır yüz. Sadece sıfır yüz de değil, ara hızlanmalar da fena değil ya. Ama dediğim gibi hep burada şeyi almak zorunda. Yani o devre almak durumunda. Ama direksiyon tepkileri, otomobilin virajlara girmesi falan gayet iyi. Bakın şu an yüz kırk, yüz elli. Bu hızlarda biraz rüzgar sesi tabii ki devreye giriyor. Ama genel hatlarıyla baktığımızda yani güzel bir şehir S U V'si açıkçası. Hani, e, ama burada fiyat, yine en başa döndüm. Fiyata baktığımızda fiyatın ben pahalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu donanım paketinde yani bir dokuz yüz neredeyse bir fiyat var. Bilmiyorum niye böyle ama fiyat bence biraz yukarıda kalıyor gibi. Hadi gelin yavaş yavaş özet kısmımıza doğru geçelim. Ha, bu arada bagajdan bahsetmedik galiba. üç yüz seksen beş litrelik bir bagaj hacmiyle geliyor. Bir B segment olarak hacim de bu şekilde otomobilde. kırk litrelik bir yakıt deposu ve fabrika verisi beş nokta sekiz, beş nokta dokuz ama ben gerçekte yedi ile sekiz bandında otomobilde tüketim verilerine ulaşabildim. Şöyle de bir hadi bakalım artık yavaş yavaş karar kısmımıza doğru da gelelim arkadaşlar. Şu gözlüğümde izninizle şöyle koyacağım. Şu anda güneş gitti. Biliyorsunuz benim gözler çok rahatsız oluyor güneşten.
Ee, şimdi üç gün kullandığım müddetçe beni rahat ettirdiğini söylemek istiyorum e, T-Cross'un. Şimdi tasarım göreceli ama bu yeni tasarım detaylarıyla, yeni donanım paketiyle otomobilin e, daha albenili olduğunu düşünüyorum. Ayrıca süspansiyon sistemi ne çok yumuşak ne çok sert, böyle kararında güzel. Ama bir miktar böyle kasislerden geçerken zıplatabiliyor. Hatta beni bana ilk arabayı verdiklerinde birazcık lastikler fazla şişmişti. Şişikti, onları biraz düşürdüm. O zaman biraz daha otomobil rahat etti. Ama genel anlamda sürüş karakteriyle şehre çok uygun. E, kompakt boyutlarıyla manevra rahatlığınız var. Kolay kullanabiliyorsunuz. Performans istediğinizde performanslı gidebiliyorsunuz. Ayrıca e, nispeten düşük tüketim verilerine sahip. E, donanım olarak zengin, multimedya ekranınız var, dijital gösterge tablosu, çift bölgeli klima, koltuk ısıtmanız var. Güvenlik sistemleri açısından da gayet dolu. Travel Assist özelliği eklendi. Ayrıca bu tasarımla gelen, yani R donanımda aldığınız bu I Q Light, L E D Matrix far detayları, bunlar gece müthiş gösteriyor. Yani otomobili gece e, kullanırken karanlık yerlerde çok rahat ettiğimi söylemek istiyorum. Ya bu konularda açıkçası bir sıkıntı yaşamadım. Hani bir B segment otomobilin, S U V'nin neler sunması gerekiyorsa bence bunları son derece rahat ve güzel bir şekilde güzel böyle bir ortalama paket dahilinde sunabilen bir otomobil olmuş Volkswagen T-Cross bu yeni haliyle. Keşke bir de sunroof olsaymış ya da cam tavan bu otomobile yakışırmış diye düşünüyorum. O zaman çok daha böyle eğlenceli olurdu. Neden? Çünkü bir de otomobilin dış renkleri falan da güzel. Mesela dış rengi berrak mavi, bir de bu otomobilin yeni sarı bir rengi var. Ama şimdi içeri bindiğiniz zaman tabii daha otomobilin dışıyla tezat, böyle her taraf siyah renkli bir otomobil sizi karşılıyor. Hani biraz daha belki böyle eğlenceli detaylar olabilir miymiş? Neyse, belki de olabilirmiş. Ne, ne diyeceğim. Ha bir de kocaman bir manuel bir el freni gelmesi de bence burada artık iki bin yirmi dört senesinde bu seviyede bir otomobil için bence olmaması gereken bir özellik. Ama hani ben çok el freni çekmem diyorsanız sorun da yok. <laughs> Mesela ben çekmeyenler derim. Hatta e, arkadaşlarım falan da şaşırıyorlar bazen. Direkt hani P'yi alıyorum, bırakıyorum. Çünkü düzdeyse el freni çekmek istemiyorum. Otomatik arabalarda tabii indiğinizde kendi otomatik el freni biliyorsunuz çeker. Park freni çeker ama bu manuellerde ben genelde çekmiyorum. Eğer yokuşta bırak, bırakmıyorsam arabayı. Neyse, daha fazla konuşup sizin kafanızda ütülemeyeceğim arkadaşlar. Benim e, Volkswagen T-Cross'la ilgili söylemek istediklerim bunlar. E, birçok detayı güzel bir paket halinde sunabiliyor. Makul performans, şehir içinde son derece kolay kullanım. Aynı zamanda tabii ki bir Alman otomobili, bir Volkswagen kullanıyorsunuz. E, yedi ileri bir D S G şanzıman, işte bir sıfır T S I motor, yüz on beş beygir. Hani bastınız mı yürüyor gibi gibi, yani birçok aslında olumlu detayla bu otomobil bence burada yeni e, versiyonuyla karşımıza çıkıyor gibi geldi bana. Bakalım, e, göreceğiz neler olacak, satışlarını takip edeceğiz. Benim e, bu otomobille ilgili, yani Volkswagen T-Cross'la ilgili, makyajlı T-Cross'la ilgili anlatmak istedik, anlatmak istediklerim arkadaşlar bunlar. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle, saygılarımla kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.